Maslow'un kendini gerçekleştirme kavramına detaylı baktığımızda Maslow diyor ki Einstein'ı da aynı zamanlarda yaşıyor. Ha Einstein ha başarılı bir iş adamı olsun, kendini gerçekleştirmiş insanlar aynı özellikleri taşıyorlar. Mesela gerçeklik odaklılar, yani sahte olanı gerçek olandan ayırt edebiliyorlar. Problem odaklılar, yani yaşamın zorluklarını engel olarak görmüyorlar, çözülmesi gereken problem olarak görüyorlar. Yalnız kalmaktan rahatsızlık duymuyorlar ama aynı zamanda sağlıklı ilişkileri var. Çok sayıda yüzeysel ilişki yerine birkaç yakın arkadaş ya da aile üyesiyle derin bağlar kurmayı tercih ediyorlar. Kendimiz bir hayatın zorluğuyla karşılaştığımızda şimdi ne yapmam gerekiyor diye bir noktaya varırsak, o soruya varırsak, o zaman bu kendini gerçekleştirmiş insanların özelliklerini düşünebiliriz.